Katlı binalarda dışarı çıkmaya tevessül etmek, yönelmek e, son derece tehlikeli. Ancak deprem bittikten sonra binalardan dışarı çıkmalı. Çıkarken de yanıcı, parlayıcı ve patlayıcı bütün şeyleri, devreleri kapatıp öyle çıkmak gerekiyor. Yoksa beş büyüklüğündeki depremde daha büyük olduğunu düşünüp insanlar kendilerine zarar verebilirler. Bu konuda dikkatli olmaları gerek.
Yani deprem anındaki ilk reaksiyon bir hayli önemli. Bu bina yapısı ve zemin meselesiyle ilgili bir soru daha sormak istiyorum hocam.
Evet. Tabii.
Ee, şimdi bu konuda, bu durumda olan vatandaşlarımız varsa bu binadaki yapı stoğunu denetletmek veya zemini denetleme anlamında nereye başvurabilir?
Öncelikle belediyelere baş, başvurmak gerekiyor. Ee, ya da üniversitelerin çeşitli kesimlerine. Hele bu beş büyüklüğündeki depremden sonra herhangi bir çatlak falan varsa e, kendileri karar vermesinler. Bir yetkiliye, bir uzmana danıştıktan sonra evlerine girmelerinin yararlı olacağını düşünüyorum. Ama zaten e, gelecek yıkıcı depremlere yapılarımızı hazırlamak e, üzere bir e, e, uzmana, bir kuruluşa, ulusal bir kuruluşa bunları göstermekte yarar var. Çünkü her zaman böyle beş büyüklüğünde değil, daha büyük depremler de meydana gelebilir. E, çünkü e, eğer e, yapılarımızı biz dikkatli ve sağlam inşa edersek e, hissederiz depremleri binada, fakat bina yıkılmaz, ayakta kalırız. Çünkü sağlam binalar depremde en güvenli yerlerdir. Sokaklarda günlerce kalamazsınız, aylarca kalamazsınız. Yine sağlam bir eve sığınmak zorundasınız. Dolayısıyla bizim için en önemli kurtuluş zemine uygun sağlam binalar, yapılmış sağlam binalardır. Ee, böyle değerlendirmek gerekiyor.
Hocam bir yandan siz anlatırken arkadaşlarımız yeni bir görüntüyü ekranlara taşıdı. Telefon bağlantısında Erzurum Valisi Okay Memiş de dikkat çekmişti. Orada kırsal bölgede, yani Köprüköy'e giden yerde bir heyelan meydana geldiğini söylemişti. Depremin hemen sonrasında işte bu dağlık arazide bir heyelan meydana geldi. Kopan kaya ve toprak parçalarının oradaki yola döküldüğüne ilişkin bölgeden gelen görüntüleri yansıtıyoruz. Bakın yolda o kaya ve kaya parçalarının nedenli büyük olduğunu ve tehlikeli olduğunu gözler önüne seren bir görüntü. Depremin hemen sonrasında kaydedildi bu görüntüler. Erzurum Valisi az önce canlı yayında bizlere verdiği bilgide bu heyelandan bahsetmişti kırsal alanda. Zannediyorum Köprüköy'e giden yolda veya onun kırsalında olan bir bölgeden bahsediyoruz. Oradaki dağlık alanda kayaların kopması sonucu sonrasında o toprak bölgede de bir heyelan vardı.
Köprüköy Hınıs Karayolu değerli izleyenler, bu görüntünün adresi Köprüköy Hınıs Karayolu. Oradaki dağlık alanda bir heyelan meydana geldi. Bir toprak kayması var. Aynı zamanda kaya parçaları da yola dökülmüş vaziyette. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Şerif Barış da canlı yayında bizlerle birlikte. Ee, Şerif Hocam, siz nasıl okursunuz bu depremi? Yine orta büyüklükte bir depremle karşı karşıyayız. Bu kez adres Erzurum. Evet, Şerif Hocam'la az sonra sağlıklı bir bağlantı kurduğumuzda devam edeceğiz. Değerli izleyenler, Erzurum Valisi Okay Memiş deprem anından hemen sonra birkaç dakika sonra canlı yayında o iç rahatlatıcı bilgileri bizlerle paylaştı. Birkaç köyde yıkım ihbarı var ancak can kaybı yok şu ana kadar. Herhangi bir can kaybı konusunda bilgilendirme yapılmadı. Az önce uzmanlarımız da bu noktada aslında diğer depremlerde de vurguluyor. Bu şekilde orta büyüklükteki depremlerde eğer binada ve zeminde herhangi bir problem yoksa bir yıkım gerçekleşmeyeceği yönünde bilgiler veriyor. Ama deprem sırasında yapılmaması gerekenler veya bu şekilde bu Hınıs Karayolu'ndaki heyelan ve kayaların düşmesi gibi herhangi bir olumsuz durum dışında can kaybına yol açabilecek yıkım gerçekleşmiyor. Şerif Hocam şu anda bizlerle birlikte, geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim.
Evet.
üç Yani son bir ayda üç orta büyüklükte deprem yaşadık. Son adres Erzurum oldu. Nasıl okursunuz hocam?
Ya öncelikle söylediğim gibi yani bu son zamanlarda olan depremler bize bir kere daha ülkemizin bir deprem ülkesi olduğunu hatırlatıyor. Bu, bu tür depremler kötü yapılarda, özellikle derme çatma yapılmış yığma tür yapılarda sıkıntıya yol açabilir. Özellikle kırsal kesimde sizin az evvel söylediğiniz kaya düşmesi ve heyelan gibi problemler de yaratabilir. Ama bu depremler normalde betonarme bir yapıya hiçbir zarar vermemesi gerekiyor. Dolayısıyla bu tür yapılarda yaşayan insanların da panikle dışarı kaçmamaları gerekiyor. Yani bizler artık bu tür bu büyüklükteki depremlere alışkın olmak durumundayız. Daha büyük depremler için de mutlaka hazırlanarak zarar azaltacak önlemleri öğrenmek durumundayız. Teknik olarak ben depremlerin yerini, büyüklüğünü, derinliğini söyleyeceğim ama bütün bunların halkın zararını azaltacak, can kaybını azaltacak bir faydası olmayacak.
Evet.
O yüzden artık biz teknik bilgiyi konuşmadan, Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu unutmadan hazırlıkları konuşmamız lazım. Çünkü ortalama her buçuk yılda altıdan büyük bir deprem, her beş yılda da yediden büyük bir deprem oluyor ülkemizde. Ve her yıl dokuz yüze yakın ortalama insan hayatını depremler nedeniyle kaybediyoruz.
Bu canlar bizim için çok önemli. Dolayısıyla önlem alarak, doğru davranmayı öğrenerek deprem sırası ve sonrasında bu can kayıplarını ve olan ekonomik zararları azaltmak mümkün. Bizim artık bunlara kafa yormamız lazım.
Evet Şerif Hocam, sizin depremle e, yaşamaya alışmak gerekliliğini e, az önce Deprem Dairesi Başkanı Sayın Murat Nurlu da sosyal medya hesabından paylaştığı bir mesajla bildirdi. O mesajı paylaşalım çünkü teknik bilgiler de var içerisinde. Yılın sonuna doğru deprem aktivitemiz artmaya başladı.
Tabii.
Sonuçta deprem ülkesiyiz, alışacağız. Toplam belirgin süresi on iki saniye olarak ölçülen beş virgül bir büyüklüğündeki deprem maksimum ivme değerinde yirmi iki gal hesaplandı. E, bu bize niye, neyi gösteriyor?
Evet.
on iki saniye sürmesi ve yirmi iki gal olarak hesaplanması.
Ya aslında aslında şöyle, bu depremin tabii ki orta büyüklükte çok yıkıcı özelliği olmayan kısa süreli bir deprem olması. Depremin süresi doğrudan kırılan alanla ilgilidir. Ne kadar deprem büyükse kırılan alan o kadar uzun olur ve kırılan alan ne kadar uzunsa da sarsıntı süresi o kadar fazla olur. Sarsıntı süresi uzadıkça da binaların salınımı, binaların yıkılması daha kolaylaşır. Çünkü rezonans etkisiyle, büyütme etkisiyle bu problemler olabilir. Söylediğim gibi yine bunlar teknik bilgiler, bunlar inşaat mühendislerini, yapı mühendislerini ilgilendiren bilgiler. Biz bunlar yerine acaba bir deprem öncesi ev ve iş yerlerinde afet ve acil durum planları var mı? Biz bu eğitimleri yapıyor muyuz? Zaman zaman düzgün tatbikatlarla bir olası depreme, olası bir afete hazırlanıyor muyuz? Bence bunların konuşulması lazım. Çünkü teknik bilgiler yapı mühendislerini ilgilendiriyor. Depreme dayanıklı yapı yapmak mümkün ve bizler biliyoruz birçok depremde bir sürü binlerce, yüz binlerce bina ayakta ama içindeki eşyalar, mobilyalar, cihazlar savrulup devrilerek insanları yaralayabiliyor. İşte panikle kaçarak insanlar kendi kendilerine zarar veriyorlar. Bunlar e, afetin ve olayın boyutunu maalesef artırıyor. Ekonomik boyutunu da, yaralı sayısını da, ölü sayısını da artıran etkenler. Bizim derdimiz Birleşmiş Milletler'in söylediği gibi afetlerin zararı azaltılabilir.
Evet.
Bunun için planlama, hazırlık, eğitim ve elbette tatbikatlar yapmamız lazım.
Ee, Şerif Hocam, çok güzel bir noktaya dikkat çektiniz aslında. Biz doğrudan vatandaşları ilgilendiren o vurguladığınız konuyla devam edelim. Hemen saymak gerekirse ne yapılabilir deprem anında veya ne yapmamak gerekir?
Hemen öncelikle bir kere yapılmaması gerekeni söyleyeyim. Kaçmak, koşmak, panikle dışarı çıkmak en tehlikeli hareketlerdendir. Dolayısıyla öncelikle bulunduğunuz yerde bir iş yeri olabilir, bir ev olabilir, bir dışarıdaki alan olur. Hedef küçültüp, yani vücudunuzu küçültüp savrulacak, devrilecek eşyalardan kendinizi korumanız gereken çök kapan tutumunu yapmanız gerekiyor. Tabii bunu yapabilmeniz için bir afet acil durum planı olması lazım ev ve iş yerlerinde. Yine ailenin bir araya gelebileceği iletişim bir stratejisi planı olması lazım. Ve de elbette deprem bittikten sonra önce kendini muayene edecek. Yaralanma varsa orada kendi yarasını saracak, ailesini kontrol edecek ve Kafasını koruyarak, hiçbir şey yoksa iki eliyle başını koruyarak, kafasını koruyarak aşağıya inecek ve bir buluşma noktasına gidecek. En kısaca yapmamız gerekenler bu. Ama bunu zaman zaman evde, iş yerinde tatbikatlarla yapmazsak deprem anında bu bilgileri unutur, panikle maalesef sağa sola kaçarız, gereksiz yere yaralanırız. Belki de maalesef ölebiliriz. Çünkü insanlar kaçıyorlar ama şunu unutmasınlar. Özellikle merdivenler binanın en zayıf yönleridir, yerleridir. İlk belki oralar yıkılır. Balkon ve pencerelerden atlamak gereksizdir. Boşu boşuna yaralanırsınız. Halbuki deprem sırasında sakin olup çok kapan tutun hareketini yapıp e, savrulacak, devrilecek eşya ve bina parçalarından korunmak gerekiyor.
Evet Şerif Hocam, o kadar net, o kadar önemli bilgiler veriyorsunuz ki bir süre daha sizleri misafir etmek isteriz ama Erzurum'a, depremin yaşandığı bölgeye bir çevirelim kameralarımızı. Muhabir arkadaşımız Mikail Kurban o noktada yeni bilgiler var mı? Mikail, neler yaşanıyor deprem sonrasında?
Evet Rasim Kılıç, tabii saatler ilerledikçe elimize sıcak bilgiler de ulaşmaya başladı. İlk olarak tabii e, şu bilgiyle paylaşalım. Erzurum e, Hınıs e, Köprüköy karayolu üzerinde depremle birlikte depremle birlikte bir heyelan meydana geldi. O yolda şu an itibariyle trafiğe kapanmış durumda. Şu an biz Erzurum Köprüköy karayolu üzerindeyiz. Bulunduğumuz noktadan da AFAD ekipleri, itfaiye ekipleri, jandarma ekipleri o bölgeye doğru yönlendirilmiş durumda. Tabii ilk gelen bilgileri sizlerle paylaşalım. İlk gelen bilgiler yıkım ihbarlarının olduğu ancak herhangi bir can kaybının olmadığı belirtiliyor. Aldığımız ilk bilgilere göre saat on beş kırkta deprem meydana geldi. Erzurum'un Köprüköy ilçesinde, Köprüköy merkezi bir depremdi. Tabii deprem Ağrı'dan, Muş'tan da yine hissedildi. Özellikle Erzurum merkezden de yoğun bir şekilde hissedildi. İlk olarak tabii depremle birlikte bir panik havası yaşandı. Vatandaşlar evlerinden dışarıya çıktı. Şu an itibariyle şehir merkezinde de aslında hava da soğumaya başladı. Özellikle e, havanın da soğumasıyla birlikte akşam saatlerinde tabii vatandaşlar da e, evlerine girip girmeme konusunda bir e, telaş halinde. Özellikle şehir merkezinde kapının önünde bekleyen vatandaşları da bizler gözlemledik. Ancak ilk gelen bilgiler tabii ki e, aldığımız bilgilere göre AFAD ekiplerinden herhangi bir can kaybının olmadığı ve ekipler gelen ihbarlara anında cevap vermek adına titiz bir çalışma yürüttüğünü söyleyebiliriz. Köprüköy ilçesinden de bahsedecek olursak Köprüköy ilçesi Erzurum'a e, yaklaşık elli kilometre uzaklıkta bir e, mesafede bulunuyor. Tabii e, özellikle e, tek katlı evler tabii o noktada bulunuyor. Taş evler var. Yine ahırların olduğu bir e, alanlarda yıkım meydana geldiği bilgisi var. Topçu ve Mescitli mahallelerinde özellikle ekipler o iki e, köye yönlenmiş durumdalar ve Erzurum merkezden yine bölge illerden de o noktaya doğru ekipler sevk edilmiş durumda. Hınıs Karayolu dediğimiz gibi Hınıs Köprüköy e, Karayolu üzerinde de depremle birlikte heyelan meydana geldi. Neyse ki orada da herhangi bir problem e, yaşanmadı. Karayolları ekipleri tarafından da e, yolda geniş güvenlik önlemleri alındı. Araçların da o bölgeye geçişine şu an itibariyle izin verilmiyor. Tabii saatler ilerledikçe aslında depremin etkisi de ortaya çıkacak. Bizler de Köprüköy ilçesine doğru yola çıkmış durumdayız.
Evet.
Daha net bilgileri, daha sıcak bilgiler yine elimize ulaştıkça sizlerle paylaşacağız diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet, yeni bilgilere ulaştıkça Mikail Kurban'a ve Sefer'e de döneceğiz elbette ama depremin en çok etkilediği yerlerden bir tanesi az önce Mikail söyledi. Bir tanesi Topçu Mahallesi, diğeri Mescitli Köyü. Mescitli Köyü muhtarı Ali Rıza Aras şu an telefon hattımızın diğer ucunda. Sayın Aras, geçmiş olsun. Nedir köyde son durum?
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Köyde son durum ağır hasarlı evlerimiz var. Ee, herhangi bir can kaybımız yok.
Evet.
Ee, bazı ahırlar falan yıkıldı. Ee, köyde kullanılmayacak evlerimiz var. Başka bir herhangi bir can kaybımız falan olmadı yani.
Ee, çok şükür en güzel bilgi bu. İlk etapta merak ettiğimiz bilgi bu. Deprem sırasında neler yaşandı peki e, Sayın Aras?
Teşekkür ederim. Tabii ki panikler oldu. Ee, e, millet, vatandaşların çoğu hani içeride havaların da soğuk olması nedeniyle vatandaşlarımız içerideydi. Tabii ki panikler falan oldu. Herhangi bir can kaybımız olmadı. Bundan dolayı çok da mutluyuz. Ee, başka herhangi bir aktaracak bir şey yok şu anda.
Ee, Sayın Muhtar, e, köyün nüfusu ne kadar?
üç yüz on bir nüfuslu bir mahallemiz var efendim.
üç yüz on bir nüfuslu bir mahalle. Peki e, yapı stoğu nedir? E, evler betonarme evler mi yoksa kerpiç evler mi genellikle köyde?
E, beton arma evlerimiz de var, kerpiç evlerimiz de var. Genellikle e, burası baraja, baraj olacak diye millet fazla bir e, beton arma evlere e, şey vermedi.
Evet.
E, onun için tabii ki yüzde yetmişi kerpiç ev, ev diyelim efendim.
E, Köprüköy'ün tam olarak neresinde e, kalıyor Mescitli Köyü?
Köprüköy e, Hınıs yolu, eski dere yolu derler.
Evet.
Bu Hınıs e, dere yolu üzeri, yol üstü bir köy, Mescitli Mahallesi.
E, Sayın Muhtar, az önce biz ekranlara bir görüntü yansıttık. Hınıs Karayolu'nda bir heyelan meydana geldiğini. Bu sizin köyünüze yakın bir bölge mi?
Doğrudur efendim. E, evet efendim, yakın bir bölge efendim. Evet.
E, onunla ilgili bilgi verir misiniz?
Bizim bu bölgede de Bizim bu bölgede de e, yola falan bari bazı taşlar falan bayağı kayalar falan geldi. Vatandaşlar kendi imkanıyla yolları açık. Şu anda yolumuz açık. E, biz de AFAD'ı aradık. Şu anda AFAD ekiplerini bekliyoruz efendim.
E, AFAD ekipleri bölgeye ulaşmak üzere olduğunu e, AFAD'dan gelen bilgilendirmeler vardı. E, köylülerle görüşme imkanınız oldu mu?
Doğrudur efendim.
Herhangi bir ihtiyacı olan yetkililerden e, ulaşan var mı?
Tabii ki görüşmelerimiz oldu. Şu anda herhangi bir böyle şey yok. Yalnız bazı evlerimiz oturulmayacak halde, yani böyle bir kullanılmaz halde. Ee, dur bakalım, biz AFAD ekiplerini bekliyoruz. Buna da bir çözüm bulacağız inşallah.
Evet, çok geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim.
Teşekkür ederim.
Ağır hasarlı evler olduğunu söylediniz ama e, güzel bilgi, e, can kaybı olmaması e, bu noktada bizi sevindiren.
Evet efendim.
Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi e, gönderelim.
Teşekkür ederim efendim, sağ olasın. İyi yayınlar efendim.
E, e, Teşekkür ederiz. Evet, Mescitli Köyü Muhtarı Ali Rıza Aras bizlere depremin en çok etkilediği oradaki Köprüköy'deki